Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber EFC oynayacağız. Karşı ataktan oynayacağız ve diğerlerini yenmeye çalışacağız, diğer insanları. Şimdi hemen hızlıca başlayalım. Oynaya bastım. Rakip bulunuyor ve rakip bulundu. Daha yeni şimdi bundan önce bir tane daha maç attım. Onu çekecektim ama ondaki adam yani çevrim dışıydı. Gerçek birisi değildi. Oyundan çıktıydı. O yüzden ben yani oyunla oynadım. EFC ile oynadım. Otomatik EFC oynadım. O yüzden. Şimdi sizinle beraber daha iyi şeyler yapacağız. Şimdi ben Real Madrid'im ve Real Madrid geldi. Bu karşı takım. Bu benim takımım. Şimdi 3, 2, 1. Uy, gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl gol mü? Çalım tuşuna bastım, çalım atmadı. Hayır. Arkadaşlar, Arda'nın golünü deneyeceğim birazdan. Arda Güler'in şeyde bir golü vardı, hatırladınız mı? Tam onun olduğu mesafeden olmadı. Tamam, deniyorum. Hayır hayır hayır. Dur. Yine Aldafsari ile deniyorum. Şimdi. Şimdi Aldafsari kaleye baktı. Aa, olmadı. Neyse. Neyse. Şimdi. Nasıl gol atıyorum? Aa, adam öne geçti. Olmaz. O zaman Prime modumu açtım arkadaşlar. O zaman Prime mod açılır. Şu ikinci gol. Gel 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 gel. Şu üçüncü gol. Şu dört. Ve son atak. Son atakta atamazsa ben yeniyorum. Attı. Ben atamazsam ben yeniliyorum. Ya pas geçmez ki ya. Bu da maçı bitirdi. 5-4 yenildik arkadaşlar. Şansımız yok. Bir daha oynayalım. Kim geldi bakalım? Yine Real Madrid. 297 bin taraftarı var. Pro 2. 297 bin taraftarı olan o. 301 bin taraftarı olan ise benim.
Adamın takımı iyiymiş. Başlasın. Olmadı. Oo, şu bir. Uzaktan, uzaktan, uzaktan. Ben de delirdim iyice orta sahadan gol deniyorum. Bakın şimdi. Gol! 3-1. Çok garip bu gol oldu. Fark ettin mi? Arkadaşlar yani. Bana niye pas veriyorsun abi ya? Bak şimdi power shot vuracağım. Bu Ghost Pride izleyenler bilir. Şöyle bir Ghost Pride izleyenlere gelsin. Power shot. Gördünüz mü golün güzelliğini? Keşke bunu o adam da görseydi. Gördünüz mü? Yenilmeme rağmen o gol çok güzeldi. İzleyebiliyor muyum o golü? Werner mi attı? Çahil mi attı? Birisi attı ama. Gördünüz mü? Orta sahadan attı. Roberto Carlos gibi. Arkadaşlar bu gol size gelsin. Aynısını bir daha atacağım, durun. Arkadaşlar şansım oldu. Ben bundan önce sürekli deniyordum bunu yapmayı. Sonra o da olmuyordu. Var ya şansıma var ya, ya da sizin şansınıza bilmiyorum. Yapamıyordum. Kayıta girdim. Kayıta girdiğim an yapmaya başladım. Onu anlamadım. Yani o çok garipti. Bir daha deneyeceğim. Sonra Cristiano Ronaldo ile deneyeceğim. Of, adamın takımı çok iyi. Power shot. Puf. Olmadı. Ben geri döneceğim. Bunu atayım. Önde duralım. Cristiano Ronaldo röveşata.
Röveşata. Tamam, öne geçtik. Ya herkes. Olmadı. Orkun Kökçü pas ver, pas ver, pas ver. Hadi geri git, geri git. Orkun Kökçü'yle atacağım. Puf, pembe. Pembe. Bizim adamın uçuş. Zigobele. Ama Zigobele olmaz ki abi, Zigobele ben sana. Ya sen de adamın önüne geçip vurma ama. Uf, dibindeyken full çekmem. Hayır, bak bak bak. Ver Cristiano. 2-1 adam öne geçti. Hemen Prime Mode. Golden sonra bir Sprite'e selamlar. Arkadaşım offside'dan şut çekti. Ya iki kere aynı golden denedim de. Birisine acayip yaklaştım, birisinde olmadı. Arkadaşlar yazın yorumları, iyi oynuyor muyum, oynayamıyor muyum? Oynayamıyor muyum? Yani size söyleyeyim, benim bir arkadaşım var, Ömer Karapınar diye. O bunu izlese şokta kalır. Çünkü o da bu oyunu oynuyor. Hatta o Manchester City 94 geni var. Benim 98 genim var. Ben ondan daha önce başladım, o benden daha sonra başladı. Bu golü görse var ya delirir. Aynısını şu an deneyeceğim. 3, 2, 1 gol deneme. Olmadı. Adam hızlı başladı. Adam ani atakta ilk golünü attı bile. Şut. Virgil van Dijk. Adamın ayağına kaydım. Kalecinin. Ya çalım dedim de anlamadım. Adamın takımı çok iyi ya. Ne yapalım? Geri. Buradan Zigoş Bright abime selamlar.
Heh, geri geri geri. Ha, ilk önce şu adamın bir yetişelim. O yüzden şöyle bir vuruş yapacağım. 2-2. Seken topla vurdum. Adam gol atıyor. Adam bir gol atmasa ben yapacağım da. 3-2. Yeniliyorum. Ama bu yeniyorum. Ah, biraz daha vursaymışım oluyormuş. Koş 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 koş. Hayır, kaleciyi çalımlamaya denedim. Neyse şu adamı artık yetişelim. Yetişemeyelim. Yetişemedik. 3-2 yendi. Ama yenmesine rağmen o golü atamaz. Arkadaşlar bunu aslında maç yapıp denemek lazım da bunu arkadaşlar söz size bir dahaki geldiğimde, arkadaşım geldiğinde size bunu video çekeceğim yani. Ya pazartesi ben ona gideceğim ya o bana gelecek yani. O durumu bilmiyorum. Aa, Messi Sergio ve LFC diye bir takımını seçmiş. LFC'yi ben de bilmiyorum. 94. Mbappe mi? En sevdiğim oyuncu. Aldafsari. At bakayım. Müthiş bir şut demese atacağım ama. Aha orta saha, orta saha, orta saha. Roberto Carlos'a vurdu. El, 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 el. Vermedi. Arda Güler gol. Nasıl yapıyor biliyor musun? Şut tuşuyla hangi tarafa istiyorsa öyle atıyor. Got right. Ben onu izledim gördüm. Şimdi mesela biz hangi tarafa doğru atacağız? Şu taraf bak, o tarafa doğru işaretledim, o tarafa doğru attım. Bunu deneyelim. İlk bir şöyle deneyelim pembe. Power shot. Kaçırır mıyım hiç? Hiç kaçırır mıyım? Şu bir. Daha ilk golüm, sürekli şey oynuyorum. Karşı atak oynuyorum. Hatta pro bir şeyim. Pro'dayım, o kadar gelişmedim. Yeter be. Puf. 2-2. Adamın kafa patladı. <laughs> Şaka bu.
Hadi at bakalım. Aa, hadi arkadaşlar. 5-2 yenildim. Ama şeyden gol attım arkadaşlar. Bu güzeldi. Oynayalım bir daha. Hızlı hızlı oynuyorum arkadaşlar. Hani videoyu hem uzun yapalım hem de bir sürü oyun oynayalım diye. Yani maç yapalım diye. Hadi hızlı geçelim buraları. Başlıyor. Cristiano. Oo! Bence çok iyiydi. Zgoş Bright. Arkadaşlar, Zgoş Bright'ı biliyorsanız yoruma biliyorum yazın ki anlayalım. Arkadaşlar, bu videonun yorumlarını açık yapacağım ama YouTube yorumları açmamı engellerse artık onu bana yani onu suçlamayın. Onu hani sen niye kapattın falan yorumlara şey yazıyorsunuz falan diye suçlamayın. Çünkü ben yapmıyorum. YouTube kendisi kapatıyor. Ben yorumları açık olarak bırakıyorum normalde. Şimdi Roberto Carlos vuruşu başarısız. Müthiş fırsat. Müthiş fırsatta yapıştırdık. Aha, tam geri döndüm demek. Orkun Kökçü. Türk birisiyle atalım bir kere de. Yetmiyor. Daha fazla şey yapmalıyım. Aa, 2-1 2-1 öne geçmiş, öne geçmiş, hemen yapmalıyım. Ne yapıyorum ya? Tamam tamam. Ve 3-1. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Sağdaki ve soldaki videoları izlemeyi unutmayın. Ve hadi görüşürüz. Bay bay.